Gömlek, pantolon hangisi olursa. Olur inşallah, ne yapayım yani.
Hala topluyor senin kayınvaliden.
Ben ama bir şey söyleyeyim mi?
Senin enerji sinerji işe yaramadı pek.
O benim ayağıma olmaz.
Bak prenses ayakkabıları.
Annem şu an bir şaşırdı.
Vallahi olmaz.
otuz dokuz.
Kaç? otuz dokuz. Kaç? Kız yüksek söyle.
Kaç dokuz?
Söyle söyle ne olur.
Gelinime bunu seçtim. Umarım beğenir. Zevkimi sever. Ben de onun zevkini severim inşallah. Bir arada zevklerimiz buluşacak.
Kız Ayşe abla seni yakacak, ben sana söyleyeyim.
Evet, şu an farkındayım, şoktayım.
Ne yapacaksın?
Enerji gönderdim ama hala enerji içeri gidemedi
Ha, oraya
İlk hafta eğlenir misiniz ya?
galiba. Eğlenmeyiz. Bence birazdan o elindekileri bırakacak, o parıltılı şeylerin içine girince, bir o şaşayı görünce bir heyecanlandı o.
heyecan.
O yüzden onları eline aldı.
Deniz bu elbiseyi giydi burada biz orada izlerken. Yani Deniz sana şunu demek istedi. Ben bu elbiseyi giyiyorum sözde annem için ama anne sen bana bunu al demek istedi.
Çünkü zevklerimiz Deniz'de Anladın mı?
Eğer sen bunu giy, Bir. Ben bir vereceğim.
o, O senin bileceğin iş, senin zevkine güvenmiyorum.
Sana hile, hile, Hurda yaptınız.
Benim için jüri önemli. Öyle bir yasak yok.
hile, hurda yaptınız.
Öyle bir yasak yok.
Kopya.
Kabul etmiyorum.
Kopya çekmiş gibi oldun.
Öyle bir
Ha.
Evet, Hile hurda yaptılar.
yasak yok. Anladın mı? Öyle bir yasak yok.
Ben de katılıyorum. Kopya çekti resmen.
İster ister atılın.
Deniz bilerek giydi.
Aynen.
Yani bana al.
Hiç sıkıntı yok.
Vay Naciye vay. Ben seni bu kadar bilirdim ama o kadar bilmezdim. Ben bunu yemedim ama sen o birleri yiyeceksin Naciye. Görüşeceğiz.
Ben şimdi ben daha bana yeni jeton düştü. Gerçekten ben bunu düşünmüyordum. Ondan sonra aklıma geldi ki bunlar bize bunu bize bunlar bunlar bunu yaptılar ya, yani annem göstermiş de ben almışım da diye yaptılar ya.
Az önce dedim ya.
Niye şimdi siz de aynısını yapıyorsunuz?
Deniz pis pis bir gülüyor. Bunu kaçırdın mı zannediyorsun?
Hayır.
Ha.
Hayır gerçekten şu an kendimi kanıtlayamıyorum bu arada. Ya yemin ediyorum ki hayır, gerçekten yemin ediyorum ki o niyetle yapmadım.
Sen.
Beğendim çünkü benim düğünümde böyle bir elbise giymişti. Buna çok benzer bu formda. Üstü dantelli. Direkt aklıma o geldi. Ona olabileceğini düşündüm. Denemek istedim bu elbiseyi. Şansa da denk geldi. O da giydi yani bunu.
Peki ne konuşuyorsun Gülay? Sen böyle kendi kendine ben iç sesinle konuştuğunu <laughs> hissediyorum yanımdan. Ne iç sesin sana ne diyor mesela?
İç sesi.
Sence gerçekten Deniz'le kayınvalidesi Naciye arasında böyle birbirlerine tüyo verme olayı var mı?
Bence vardır ya. Onların arasında zaten bakışlarıyla anlaşmak gibi bir şey var var.
Ay yok artık.
Var mı sence?
Var.
Peki Şebnem sen ne diyorsun? Tüyo mu verdiler birbirlerine?
Az önce zaten dediğim gibi Lerzan Hanım siz gelmeden önce söyledim ben de. Deniz o elbiseyi giydi. Ondan sonra beğenmedim deyip çıkardı. Daha sonrasında Naciye abla çok zeki bir kadın çünkü. Baktı Deniz'in üstünde güzel gördü onu.
Bak ben bunu gelinime seçtim. Gelinime bu çok güzel olacak. Çok güzel. Meltem'e de yakışır bu elbise. Bana da yakıştı ama. Bak bana da yakıştı.
Huriye abla sen kendine yakışanı mı alıyorsun ya? Gelinine yakışanı alacaksın ya.
İşte tamam, geline de yakışır.
Sen buraya geldin kendini on sekizlik hissetmeye başladın.
Hayır, on sekizlik değil, altmış beşlik.
Artık kendine gel.
Hayatımın anlamı.
Şimdi bak.
Kayınvalideler kendilerine bakıyor
Kayınvalideciğim bak.
Hayatımın anlamı.
Heh.
Bak şu güzelliğe bak bak bak. Şu güzelliğe bak.
Çok iyi ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Saçım başımı yolacağım. Senin fiziğinle benim fiziğim bir mi?
Horişime laf söyleyen karşısında benim olur. Oh canıma değsin.
Lerzan Hanım şu an eltiliği bir kenara bırakıp bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Benim fiziğimle kaynanamın fiziği bir mi? Kadın içine girdiği elbiseyi bana alacak.
Bak.
Aa, altına
Aşkım seni öyle görüyor düşün.
Bak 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 o parlak ya. Bak bu da parlak. Bak ikisinde. Ha?
Onu giyemem, onu ondan yürüyemem.
Giy, giy. İki parlak.
Yok iki parlak olmasın, biri parlak olsun, biri düz olsun.
Ha, mat mı? Tamam.
Baba altı Pes.
Bak bak. Ayakkabı da buldu Naciye abla.
Ya Allah'ım sen büyüksün.
Pes. Horişimin balerin topuzuna ne diyorsunuz?
Ya çok tatlı.
Bana olsaydı ben bunu giyerdim, oynardım. Bir de böyle yapardım saçlarımı.
Ya içine girdiğin elbiseyi bana alacağını düşünüyor.
Sinirlendirmeyin kadını ya.
Buradan iki tane kuyruk yapar. Ah kalbim ben senden çok çektim.
Çiçeğim. Ay ama çok...
Peki Gülay, sana rakip kimi görüyorsun?
Evet. Ee, tek rakibim kendimim Lerzan Hanım.
Hani Deniz'de?
Ya şu an giden Ebru gibi
Sabah da beni rakip görüyordu.
Evet.
konuşmuyor mu Allah için?
Çünkü arkadaşların seçtiklerini de gördüm.
Neyine güveniyorsun diyeceğim. Gene bir şey olacak.
O yüzden
Sen onu güzel söylüyorsun.
Kız neyine güveniyorsun?
Sen Ebru'ya ne demiştin? Ebru'ya ne demiştin sen?
kendime, kendime, kendime.
Kız sen neyine güveniyorsun demiştim. Hemen sana sen tek başına yarışmıyorsun ama hatırlatırım. Kayınvalidenle yarışıyorsun.
İşte gelin, işte kaynana da final başlıyor. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Efendim T V sekiz ekranlarına işte gelin işte kaynanaya hoş geldiniz. Yeni haftada biz hafta sonu sizleri çok özledik. Biliyorum ki siz de bizleri özlediniz. Hayırlı uğurlu bol bereketli bir hafta olsun inşallah.
Amin.
Olsun. Vallahi bereketli bir hafta olsun.
Amin.
Ve çok da bereketli olacağına inanıyorum. Çünkü Ben alkışlıyorum son şampiyonları ve bu haftaki şampiyon olacağı da şimdiden alkışlıyorum ben he.
Ee, gene sen hislerini konuştur. Üç ay dedin, dur bakayım az kaldı,
He he.
Bir şey söyleyeceğim, üç vakit bitti.
iki ay kaldı. E, bitmedi daha.
Yok.
Ama üç vakit ay olarak mı söyledi, hafta olarak mı söyledi onu bilmiyoruz.
Aşkım benim e, hızlandırılmış e, durumdayım ben.
O
Üç vakit benim her şeyim pratik.
Canım benim, doğru söylüyor. Bitti. Süren doldu.
bir dakika.
Hiçbir şey bilemiyor musun?
Hayır. Hayır.
Hiç hislerin kuvvetli değil, geçmiş olsun.
O zaman sende hiçbir numara yok.
Yok. Evet, yok.
Oo, yok kız, Merkür geri gidiyordur.
Bu savaşta söylenmez ya. Bu savaş...
Sana yemin... Sen beni şey mi söyleyeceğim zaten? Yo var, sen bil. Evet, yok.
Vallahi.
Vallahi.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Üzüldün mü şu an bana?
Sen böyle çıkıyorsun galiba şeye.
Yo böyleyim.
Hayır.
Böyleyim bak, böyleyim.
Ne böyle nerede diyor. Böyle gidiyorsun.
Deli
Ne sağa
Aradığımı bulamıyorum.
misin?
bakıyorsun ne sola bakıyorsun.
Aradığımı bulamıyorum.
Saçmalama, Lerzan'ın arkada bile gözü var.
Ah!
Tabii.
Bundan sonra sen birileri birinci olacak dersen bileceğim ki o hafta onlar <laughs> eleniyor.